Abi yeter artık dediğim bir şey söyler misin?
Bana yeter artık dediğimiz bir şey.
Yeter artık diyebileceğim.
Çiftçinin aldığı şey iki kat, sattığımız
Aynı.
aynı. Ben çiftçiyim, malcıyım. Aldığımız gübre, bir bahçeye attığımız bir çuval gübre 130-140 lira oldu. Bizim sattığımız domates her sene aynı oluyor. Acık.
Abi ben 2010'da geldim Antalya'ya.
Evet.
Yaklaşık 8,5-9 sene Kumluca'da yaşadım.
Evet.
İyi biliyorum. Örtüaltı seracılığı da çok iyi biliyorum. Kendim de bir çiftçi çocuğuyum.
Evet.
Torunuyum daha doğrusu.
Evet.
Ben de çok iyi biliyorum. Çiftçinin mücadelesini de biliyorum.
Ya şimdi
Kışın bir mahsulün nasıl başında soba yakılarak seranın nasıl sıcak korunmasını gerektiğini de çok iyi biliyorum.
evet.
Sizin acınızı da çok iyi biliyorum.
Şimdi ben
Ama bunu niye yöneticilerimiz bilmiyor abi?
küçük baş var, bende büyük baş da var. Bir çuval yem 135 lira oldu şu anda.
Hayvancılık da yapıyor.
Et yeni yeni çıkmaya başladı. Ama et çıktı da aldığımız mallar da yüksek. Yani aynıya geliyor.
Evet.
Bizim için fark eden bir şey yok. Bizim hep bize zarar, hep bize zarar.
Süt parası yem parasını karşılıyor mu?
Karşılamıyor.
Eskiden hem karşıladığı gibi kar bırakıyordu diyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle karşılamıyor.
Yok.
Yani kesinlikle bu işe bir devlet bir el atması lazım. Atmazsa zaten şu anda diyorlar ki domates İstanbul'da 10 lira. Benden çıkışı 2 lira. Bende domates de var.
Evet. Ama şimdi şu da var abi. Mesela senin Antalya'da ürettiğin domates atıyorum 2 liraya hale giriyor ya.
Evet.
İşte halcinin komisyonu vesaire falan filan diyorlar ya.
Hiç,
Ama bu kamyonla nakliyeyle gidiyor ya abi.
gitsin.
Mesela yatçı alıyor 1 lira 70 kuruş abi mesela mazotu.
Mazotu biz alıyoruz aynı paraya. Ne?
Nakliyeci alıyor 7 liraya 6,5 liraya mesela. Şimdi bu aradaki fark da dolayısıyla senin domatesine de yansıyor.
Ya işte yansıyor da bizim sattığımız ucuz, aldığımız 3 katı.
Anlatabildim mi? Yani.
Mesela dolar yükseliyor diyorlar. Gübre yüksel diyorlar. 15 kilo zepseye verdiğimiz meyve geliyor da bizim şey
Ama zam geldi abi. 10 lira aldığın dönümdeki gübre desteği 20 lira oldu abi. Allah'tan cezanı mı istiyorsunuz da?
tamam kaç para? Benim 5 dönüm yerim var. 20 liradan 100 lira eder.
100 lira abi, tamam daha ne istiyorsun abi, çok bile.
Ne yapacağız? Bir çuval gübre 300-400 lira.
Çok. Çok. Hayır, şimdi sorsan siyasilere 10 lira veriyorduk, 20 lira veriyoruz, yetmiyor mu diyecekler.
20 lira. Benim 1000 dönüm yerim yok ki. Ben olamayacağım 5 dönüm yerim var.
Allah'tan ki 1000 dönüm yerin yok abi.
Yani onun için yani biz
Yani birden bütün 1000 dönüm yerin arazinin hacizlik olması, traktörlerinin, evinin komple gitmesi de vardı. Yani en azından 5 dönüm yerini koru.
var ama sanki 5 dönüm olduğunda bizim şeyimiz gitmiyor mu? Bize icralık oluyoruz. Oluyoruz mu?
Var mı sıkıntılar?
Oluyoruz. Var tabii canım. Şimdi hiç kesin var tabii.
Kooperatiflere borcum falan.
Hiç bak çiftçi olup da kredi çekmeyen insan yok.
Anlıyorum abi.
Yani krediyi çekiyoruz, kullanıyoruz, günü geliyor. Devir daim ediyoruz ya aldığımız bak.
Yatırıyoruz.
Şunu diyelim mi? Yerli çiftçimize destek verilsin. Yeter artık diyoruz biz diyelim mi?
Evet, evet, aynen.
Destek verilsin diyelim.
Destek verirsin.
Ama şimdi şöyle de bir şey var abi.
Ya,
Çiftçiye destek vermek yerine de dışarıdan ithalatı, ihracatı kuvvetlendiren yandaş kadrolar var.
var. İşte o
Onlar olmasa aslında çok güzel olacak iş ama hani çiftçiye destek verirse en azından devletimizin parası, dövizi vesairesi devletimizde kalır.
daha güzel olacak. Ya biz ya evet, doğru diyorsun.
Bunu söyleyelim abi burada. Siyasilere söyleyelim.
Siyasilere söyleyelim. Bizim yetiştirdiğimizi dışarıdan almasına gerek yok.
Evet.
Bizim yetiştirdiğimizi belirli bir fiyatla satabilsek zaten biz bir oluyor 5 lira, bir oluyor 1 lira.
Aynen. Aynen.
Biz bunu belirli bir bütçede satabilsek biz para kazanırız. Alacağımızı biliriz, satacağımızı biliriz.
Aynen.
Bir oluyor domates 5 lira örnek veriyorum. Portakal bu sene 3 yıl 3, 2 liraydı. Geçtiğimiz dönem yıllarda 500 liraydı.
Fidenin tanesini kaç aldın?
Fidenin tanesi 3 milyon, 4 milyon.
3 TL, 4 TL, 5 TL arası değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle.
Yani yayla ekimcileri 5 TL'den aşağı almıyor bunu.
Artı bunun sadece fide parası yok.
Sadece fide parası.
Gübresi var, köklendirmesi vesairesi, ilaçları bir sürü
Ya kömürü var, işçisi var, ilacı var.
işçisi var.
Çalıştığımızı zaten saymıyoruz biz. Bak biz kendi çalıştığımızı ya bak abiciğim bak.
Evet. Ellerini de bir gösterir misin abi? Bak abi domates ve nasır
Bak yani.
ellerimiz. Yani çiftçinin desteğini biz boşuna istemiyoruz. Yani çiftçinin desteği şu abi iyice şöyle bir kameraya yaklaştır şu elini.
Yani bak abiciğim bak.
Görsünler abi.
Gör.
Çiftçiyi görsünler abi.
Yani bir çiftçi değil, herkes aynı.
Görsünler. Evet abi.
Ben yani bu iş böyle yani.
Biz yeter artık diyoruz. Yani yerli ürüne, yerli çiftçimize destek verilsin, yeter artık diyoruz.
Evet. Veririz tabii tabii. Teşekkürler.
Tamam abicim. Ben de seninle beraberim.
Oldu. Sağ olun.
Çok sağ ol.